Şimdi Manifaturacılar Sokağımızda zaten bir uzun sürede bir çalışma programı vardı. İşte bu projeler falan çizildi, hazırlandı. Biz bunun bilincindeydik. İşte ne bugün yarın, bugün yarın derken bizi dediler ki sizlere yılbaşı panayırındaki dükkanlarımızdan dükkan verelim. Sizler mağdur olmayın, buraya geçin. Biz de çok teşekkür ettik belediyemize, esnaf odamıza. Bize yaptığı o şey, jest çok güzel. Niye dükkanı kapatıp eve de gidebilirdik. Ama burada yine olsun dükkanımızı açıyoruz. Müşterimiz geliyor. Hem burayı da biraz canlandırmış olduk. Onun için sokağımız yapılacak. Ama güzel yapılacak. Her dönüşümüz muhteşem olacak. Ama bir ay, ama iki ay, onu kimse bilmiyor. Yapılan her şey çok güzeldir.
Yapılan şey her şey zaten bize yapılıyor. Bizim için yapılıyor. Güzel olduğu, güzel olması için uğraş veriyorlar. O sokak turistlerin en çok gezdiği sokak. O sokak çok yerleri bağlayan bir sokak. Onun için en kısa zamanda biter. Biz de kesinlikle kimseye karşı değiliz. Yapacaklar, bize pırıl pırıl bir sokak emanet edecekler.
Bizim kendi sokağımızda hani benim dükkanım, iki dükkanım vardı. Burada tek dükkan oldu. Burada ürünlerimizin %10'unu, 15'ini sergileyebiliyoruz. Kendi sokağımız kadar verimli olmasa da yine de iyi.